Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bugün beraber şöyle bir balkonumu kontrol edelim istedim. Çiçek açmışlar. Yılan kaktüsler, leş kaktüslerim. Şu Mendoza çiçek açan. Şu Briton bir türlü güzelleşemedi. Kivi çeliklerim köklendiler. Bu da Paskalya. Şöyle pijamalarım var. Şöyle bu da atlas aldım. Bunu bu sene aldım. Yeni ektim. Şöyle bir tane aynayım var. Verikata tesbihim. Leş kaktüslerimizi biliyorsunuz zaten. Secret Time yine açmadı. 2 yıl oldu bu seneyle de hala açmadı. Bunlar da böyle pembe verikata olan jeli. Ama daha çok pembeleşmedi. Şöyle kamp ateşim var. Bu kırmızı jelim. Şöyle koca danam var burada arkadaşlar. Maşallah. Çok güzel. Ghost. Şöyle yine Mendoza'm. Soğuğu ve güneşi gördükçe güzelleşiyorlar arkadaşlar. Lolam çiçek açacak galiba. Sırgın çıkmış.
Debi. Şu verikata kızım. Galiba verikata. Gerçi bu da öyle olmuş. Verikata olmuş sanki bak. Anlamadım böyle. Bolomixlerim. Şöyle. Şu da çiçek açacak arkadaşlar. Ben ismini unuttum. Şunların rengine bakın arkadaşlar. Maşallah. Ne kadar güzel renkleri var. Bu da hala çiçeğini vermedi. Çok güzel çiçeği oluyor. Yavru vermiş alttan. Şunlar da bayağı gelişti. Maşallah çok güzel oldular. Bunun da ismini biliyordum. Yine unuttum arkadaşlar. Vera ikiz. Şunlar normal grapto arkadaşlar. Şunu da yeni aldım. Şöyle. Şöyle çok güzeller oldular maşallah. Şöyle bunlar perle. Bu farklı bir perle. Sarı yapraklı. Kalın yapraklı. Daha güzel. Lilacina var orada. Yine perle. Şunun güzelliğine bak şunun. Bunları beraber ekmiştik geçen videomda. Güzel oldular bak arkadaşlar. Karama. Kaktüsü de yeni aldım. Şöyle bu da çiçeğe geliyor.
Şunun tırnaklarına bakın ablaları. Ojelemiş. Çok güzel. Bunlar Victor'larım. Bunlar yine bronze. Yavrusu geliyor oradan pes pembe. Şöyle. Bunun uçlarının güzelliğine bakın. Baldi. Bir sürü şöyle yavrusu var. Bu da öyle. Bu da yine grapto. Çok güzeller. Şuna bak. Kalonçalarım da çiçek açacaklar inşallah. Çiçeğe davranıyorlar. Dibinde pıtırcığım var. Şöyle bir sedumum var. Daha yeni köklendiği için çok da neşesi yok. Şunun güzelliğine bakın arkadaşlar. Çok güzel bir rengi var. Bu da yine perla. Şöyle bir apalinem var. Ciğerim kızarmaya başladı arkadaşlar. Çok büyük maşallah. Şu koca danam zaten böyle. Bunlar da yine sarı sarı açan sedum permeri. Şöyle burada kaktüslerim var. Burada kivim var arkadaşlar. Kivimde çok güzel gelişimi var. Daha kızarmadı ama Gelişimi çok güzel. Burada aeoniumlarım var. Bunlar da çok güzel. Bir sürü yavrular var dibinde. Yavrularına bak. Taç gibi büyüyorlar aynı. Şöyle. Taç gibi sanki. Bunlardan daha köklenmeleri için yavrulardan biraz aldım. Köklenmeye koydum. Bu da böyle bir farklı aynı. Böyle arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun. Böyle bir video çekeyim istedim. Uzun zamandır da bayağı çekmiyordum. Çünkü tekrara girmek istemiyorum. Tekrar tekrar izlemek istemezsiniz diye düşünüyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenilerinizi, yorumlarınızı beklerim. Abone olursanız da çok sevinirim arkadaşlar. Desteklerinize ihtiyacım var. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.